Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için hemen çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Elkızı dizisinin yeni bölümlerinin kamera arkasından yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Diziyle ilgili her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Yeni bölümlerinin çekimleri devam ediyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Alkışlıyorum.